Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Sizi tanımak neden bu kadar zor? Yani kapalı bir kutusunuz.
Tatsız hatıralar öyle olmasalar neden bir kutuya kapatılsınlar?
Annem bir kafe işletiyor. Ben bu otoparkın hem kurucusu hem ortağıyım.
E baban?
Özgür'e ulaşamıyorum.
Güzel bir film çektik. Umarız seyrederken eğlenirsiniz. Biz çekerken çok eğlendik.
Her kadın biraz bekletir. Özellikle güzel olanlar.
Teşekkürler.
Aslında o da beni seviyor, biliyorum.
Peki sen ne hissediyorsun o kişiye karşı?
Ben senin kocanım.
Dokunma lan!
Vay nazik soydum, yarın ağzına koydum. Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.